Yoğun bir reklam kampanyası, hype denilen büyük beklentiler ve ben üç diye hatırlıyorum. Ertelenmeler sonrası Cyberbug, pardon Cyberpunk iki bin yetmiş yediye sonunda kavuştuk. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi dolu bir haftayı geride bırakmak üzereyim. Xbox One X'e sokak çocuğu olarak şimdiden yirmi beş saatimi gömdüm. Ana hikayenin yarısını bitirmiş olmam gerekiyor. Yan ve daha az önem arz eden görevlerin büyük bir kısmı hala dursa da en azından hepsine el attım. Uzun lafın kısası ahkam kesecek yeterli kendimde görüyorum. Eğer ki son bir haftayı bir mağarada internetten uzak geçirmediysen Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ve bug'ları günlerdir oyun dünyasının bir numaralı konusu. Özellikle rezalet konsol performansı herkesin dilinde. Xbox One X'e oynayan birisi olarak ben de bug'lardan olanca nasibimi aldım. İngilizce'de game breaking denilen ana hikayede ilerlemene imkan vermeyen bir bug'lı bölümü defalarca tekrar tekrar oynamama rağmen bir nokta sıfır dört yamanın çıkışına kadar düzelmedi. Abartmıyorum, tam iki gün ya. Bahsi geçen Jackie ile beraber otelde çatı katındaki bir suite'e sızdığım bölüm. Odaya ulaşır ulaşmaz zemin altında gizli bir düzeni ortaya çıkartıp içindeki özel çiple toz duman olman gerekiyor. Sorun Jackie birden yok oluyor ve takip edebileceğim bir kişi kalmıyor. Aynı problem birkaç gün daha devam etseydi herhalde Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi iki üç ay sonra oynamak üzere rafa kaldırmıştım. Yine de çok sabırlı adammışım çünkü oyunun bana inanın her tarafından bug fışkırıyordu.
Hold on to it. For me.
Biraz daha ayrıntıya girecek olursak mesela sonradan yüklenen insanlar ve objeler. O yine İngilizce'de clipping denilen birbiri içine geçen objeler. Gözünün önünde birdenbire kaybolan arabalar, insanlar vesaire.
Before we begin our journey, I must verify the identities of all customers.
Her şeye eyvallah da en büyük sorun neydi biliyor musunuz? O yer yer on beşlere düşen kare hızı. Sonuçta Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ne kadar R P G ise o kadar da shooter. Çatış, araba sür veya sadece yürüsen de kare hızı her daim düşüyor. Ve bu da bana inanın oyun zevkini oldukça negatif etkiliyor.
Bir R P G olarak Cyberpunk iki bin yetmiş yediye ben tek kelimeyle bayıldım. Yıllar içerisinde ne R P G'ler oynadım ama böyle güzel bir hikaye, birbirinden ilginç karakterler çok az görmüşümdür. Oyun dünyasına gelince Night City dolu dolu resmen ayrıntı kokuyor. R P G'ler için önemli diğer bir şey ganimet sistemi ise maalesef pek olmamış. Her şey toplanabilecek şeylerle dolup taşmış, o kadar çok silah ve giysi oluyor ki açıkçası pek bir motivasyonun olmuyor belli bir süre sonra. Oyunu yükledin. Başlamadan ve oyunun sana verdiği puanları dağıtmadan önce bam güm mü yoksa gizli mi ilerleyeceksin, onun kararını vermen şart. Yetenekler vücut, refleksler, serinkanlık, teknik kabiliyet ve zeka şeklinde ayrılmış ve her biri kendi içinde dallanıp budaklanıyor. Kendi karakterini yaratıp vücut ve yüzünü en ufak ayrıntısına kadar belirleyebiliyorsun. Biliyorum, bir de şu penis büyüklüğü var. Ben de eminim içimizdeki erkek arkadaşlarım birçoğu gibi en büyüğünden olsun dedim ama şu ana kadar oyunda varlığı yokluğu pek belli değil. Hızlı seyahat gibi konfor fonksiyonlarına gelince her şey The Witcher üçe bayağı benziyor. Evet, sonunda oynadım abi. Efsane bir video yakında geliyor. Bekleyin. Gameplay yani oynanış, teknik performansı ilintili bir konu olduğu için en azından şu ana kadar pek iyi şeyler söyleyemeyeceğim diğer bir konu. Maalesef kare hızı aradan dört yama geçmiş olmasına rağmen eski konsollarda hala bir facia. Silah mekaniği bir Doom veya Call of Duty değil ama kare hızı düşmediği müddetçe bir R P G için iyi. Hasar sistemi kesinlikle böyle olmamalıydı. Orta seviye bir görev, sıradan bir düşman. Abi şuna bir bakın ya.
You want more lead?
Shotgun deyince benim bildiğim şey nedir biliyor musunuz? Büyük bosslar hariç her önüne geleni indiren bir silah. Oynadığın kahraman V'ye gelince bir iki kurşunla hemen ölü veriyorsun. Dövüş mekaniği çok daha iyi olmalıydı. Teknik sorunlar da ekle, dövüşmek bazen gerçekten tam bir eziyet.
Araba sürüşüne gelince ilk başta pek beğenmemiştim ama oynadıkça aslında hiç fena değil. En azından Night City bu kadar güzel olunca hızlı seyahate genelde tercih ettim. Ha, araba sürüşü demişken bir de yarış motorları var. Araba kadar iyi olmasa da ara sıra değişiklik pek fena olmuyor bana sorarsanız.
Ah, you know, what's past is past. What's more important is the sweet gig I got you. Quick and easy buck. Swing by the Coyote and I'll tell you.
Şimdi haksızlık etmeyelim. İçinde yüzlerce N P C'nin olduğu bir oyundan The Last of Us Part iki grafik performansı beklemek pek adil değil. Ama Red Dead Redemption ikinin yanında da fazla sırıtmaması gerekiyor. N P C'ler genel olarak aptal olduğu kadar grafik performansları da zayıf. Biraz daha özen gösterilebilirdi. Ana karakterler Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi bir oyuna yakışacak grafik kalitesine sahip. Ara ve sinematik sahneler ise genel olarak iyi olsa da yer yer kötü olabiliyor.
Shit.
Stop the car.
Grafik konusunda dikkatimi çeken bir şey de gün veya neon ışıkları olsun, aydınlatma biraz cazgır mı derler, öyle bir şey.
A lot of time has passed. How you been?
Yer yer çok bulanık.
Cower before it.
So what if I do? Why do you care?
Of all the voices in your head, the loudest is that calling for help.
Kısacası tekrar bakın, bazen doğal değil.
Please stay calm, sir. Or we're gonna have to escort you outside.
Neyse, artık elimden geldiğince kapsamlı bir incelemeden ziyade şu ana kadarki Cyberpunk iki bin yetmiş yedi deneyimlerimi paylaşmaya ve oyun hakkında birkaç temel bilgileri aktarmaya çalıştım. Kesin bir yargıya açıkçası şu an için varmak zor. Bir PlayStation dört, dört Pro, Xbox One veya Xbox One X sahibiysen tavsiyem biraz daha bekle. PlayStation beş veya Xbox Series X gibi yeni jenerasyon oyun konsolları veya güzel bir P C sahipleri ise oyunu açıkçası çok fazla beklemelerine gerek kalmadan birkaç gün içerisinde artık ne bileyim önümüzdeki aylarda en azından daha hızlı bir şekilde edinebilirler gönül rahatlığıyla. Evet, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ile ilgili söyleyebileceğim açıkçası çok da fazla bir şey yok şu an itibariyle. Hepinize videomu izlediğiniz için o zaman çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.